Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere PUBG Mobile Redmi Note 7'de nasıl daha akıcı oynayabileceğimize dair seçenekler sunacağım. Bu videomda sadece oyun açısından oyunda nasıl daha fazla FPS alacağımıza dair, nasıl daha akıcı oynayacağımıza dair bu konular hakkında ROM'dan bahsedeceğim.
Custom ROM kurmak için cihazınızın fastboot kilidini açıp Recovery Mode kullanmanız gerekmekte. Bu da cihazınızı garanti dışı bırakmakta. Fakat cihazınızı tekrar garanti kapsamına sokabilirsiniz.
İlk önce ROM'dan başlayalım. Çünkü ROM gerçekten bir cihazın pili olsun, performansı olsun, her konusunda çok önemli bir etken. Custom ROM'dan bahsediyorum. Arkadaşlar, Redmi Note 7 2019'da dünya genelinde en çok satan
8. akıllı telefon oldu ve Xiaomi'nin en çok satan akıllı telefonu oldu.
Ve bu sayede Redmi Note 7 gerçekten inanılmaz derecede çok fazla ROM aldı, custom ROM aldı. Bunlardan hem MIUI arayüzlü olanlar var, hem saf Android arayüzlü olanlar var, hem geliştirilmiş saf Android arayüzlü olanlar var. Birçok şekilde ROM var. Fakat benim size oyun için önereceğim ROM'lardan bir tanesi Masik olacak. Masik ROM, MIUI tabanlı bir ROM. Bu ROM'da gerçekten çok akıcı bir şekilde oynuyorum ben. Hem MIUI olmasından dolayı kullanıyorum. Saf Android olarak ise Ancient OS, Evolution OS gibi ROM'ları deneyebilirsiniz. Ben MIUI kullandığım için, MIUI sevdiğim için Masik'i daha iyi buldum. Şu an Masik 11 sürümünü kullanıyorum. Piyasada şu an MIUI 12 çıkmak üzere ve MIUI 12 için de geliştirmeler devam etmekte Masik tarafından. Masik en son olarak MIUI 12 tabanlı Masik 13 sürümünü çıkardı. Fakat daha gerçekten MIUI 12 tam olarak genel olarak stabil bir ROM olmadığı için bu yüzden size önerim Masik 11'i kullanmak. İkinci etken olarak root Magisk konusunda root atarak bir thermal mod kullanmanızı tavsiye edeceğim. Bu thermal mod arkadaşlar gerçekten oyun için en yararlı ROM'dan sonra gelen ikinci bir seçenek. Çünkü thermal mod kullandığınızda telefonunuzun ısı değeri artıyor ve ısı değeri artmasına rağmen performans kaybı yaşamıyorsunuz. Fakat bunun eksi yanlarından bir tanesi ise pili zamanla yıpratması. Bundan korkmayın çünkü dediğim gibi zamanla bunu yani göz önünde bulundurun. Arkadaşlar, üçüncü bir etken olarak Vulmax'tan bahsedebilirim. Bu uygulamayı tanımlayacak olursak bu uygulamada 3 spektrum bulunmakta. Vulmax'ın özel olmasının yanı kendi özel spektrumlarının olması. Bunlar batarya, dengeli ve performans oyun olarak 3'e ayrılıyor. Eğer yoğun bir iş yapmayacaksanız telefonda, oyun falan oynamayacaksanız batarya modunu seçebilirsiniz.
Eğer hem batarya hem performans ortası bir şey arıyorsanız dengeli seçebilirsiniz. Ki ben de dengeli kullanıyorum çünkü batarya modunda gerçekten telefon gözle görülür derecede yavaşlıyor ve uygulama animasyonları dahi yok ediyor arkadaşlar. Performans oyun modunda ise telefonun işlemcisinin bir nevi daha hızlı çalışmasını sağlıyor ve ayrıca bu uygulama içinden de RAM'i tamamen formatlayabilir, ön belleği tamamen boşaltabilirsiniz. Bu herhangi bir uygulamadaki gibi RAM'i temizlemeye benzemiyor. Bu ayrı bir şey arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi telefon kendini unuttu. RAM'i tamamen sıfırlandı. Duvar kağıdı bile bazen sıfırlanabiliyor.
Evet, oyun deneyimini artırabilecek en son noktaya geldik. Bu da G-Center arkadaşlar.
Config ile uğraşmak istemeyen arkadaşlar G-Center'ı kullanabilir. Ayrıca kanalımda ileride configlerle ilgili videoları da bulabilirsiniz.
Uygulama genel olarak basit bir görünüme sahip arkadaşlar. Bizim işimiz alttaki iki seçenekle ilgili. FPS Unlock Plus. Bu FPS Unlock Plus hem 60 FPS'e desteklemeni sağlıyor hem de Texture Quality dediğimiz grafikleri azaltıyor. Yani grafikleriniz bir nevi kötü oluyor arkadaşlar. Fakat FPS olarak gerçekten etkisi var. En altta gördüğünüz Internet Tweaks bölümü ise internet konusunda iyileştirmeler yapıyor. Bu konuda gerçekten bir iyileştirme yapıyor mu bunu bilemiyorum. Fakat yararlı olacağından bunu açtım.
Arkadaşlar, şu an sizle beraber PUBG açılma testini yapacağım. İlk önce Vulmax'ten Performance ve Gaming Mode spektrumunu seçiyorum. G-Center'a girdim. Launch Game diyorum. Burada ayarları yapıyor PUBG için. Oyunu başlattı. Ben de kronometreyi başlattım. Evet, gördüğünüz gibi oyun arkadaşlar 30-31 saniye civarı açıldı. Fakat tabii bizim amacımız bu oyunun açılma hızıyla alakalı değil, tamamen FPS ile alakalı. Akıcı da aşırı da oynatıyor. GFX bu kullandığımız program sinematiğe alıyor otomatik olarak ama siz isterseniz renkliye, yumuşağa, gerçekçiye, klasiğe istediğiniz şeye alabilirsiniz. Fakat bilin ki sinematikte oyun daha akıcı olacak. Gelin bir de maça girme hızına bakalım. Buradan hemen otomatik eşleşmeyi kapatayım. Başlatıyorum. Başlattım kronometreyi.
Gördüğünüz gibi maça da arkadaşlar 17 saniye civarı girdi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu videoda yaptığım işlemlerin gerçekliği açısından gameplay videosu bırakacağım. Onu da MIUI ekran kaydıyla yapacağım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz.
Красный свет, перекрестки, первый мент. Вырубай битлень, два шумный флэт, в коридоре дикий слэм. С балкона плакаты со стен, хуй совсем.
Cover me!
Красный свет, перекресток и первый мент. Вырубай бит, лень, два на шумный флэт. В коридоре дикий слэм. С балкона плакаты со стен. Совсем мало.
Blue team victory.
Excellent work. Kill the ranged ones first.